Sen yoksan eğer nefes bile zor alırım. Kalbimi avuçlarının ardına koy kadınım. Üşüyeceğini bile hissetsem birazcık, sabaha kadar uyumam örtmek için yorganını.
Neyini yapmadım söylesene söz verip. Hislerim elimde maşa, kalbim ise köznedir. Öyle mi? Şimdi ise daha bir basit ben. Kalbimi eritemeyeceksin yağsan asitle.
Kalbim gökyüzünden düşer eline vurursa. Bütün cümlem sen adına hep kelimem olursam. Ver bütün kalbini bana, üzülmem bir anlık. Paradan daha huzur verir tenine dokunmak, dokunmak, dokunmak.
Şimdi daha da garibim çünkü senle hiç olmadı kadar yakınım. Takılır bütün kalbim beyin uçlarına, hastayım narkoz gibi gel dök vur içine kanıma.